Harika bir video başlıyor. Yani bu stratejileri uyguladığınızda L G S'yi almamanız mümkün değil. Başlıyoruz o zaman. Evet canlar, öncelikle bilmekten daha önemli olan bir şey var. Bildiklerimizi sahada uygulamamız gerekiyor. Yani çokça ders çalışıyorsunuz, dinliyorsunuz, çok soru çözüyorsunuz, deneme sınavlarına e, giriyorsunuz. Deneme sınavları aslında bir mağazadaki vitrini düzenlemek gibidir. İçte ne kadar malzemeniz olursa olsun, eğer o vitrinleri doğru düzgün çok e, böyle göze hitap eder tarzda dizayn etmediğimiz müddetçe biz istediğimiz satış, satışı yaşa, yaşa, yapamayabiliriz. Aynen bunun gibi deneme sınavları da bir vitrin düzenlemek gibidir. Çok şey bilseniz de bazı stratejik hatalar yaptığınızda istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. O yüzden bugünkü videoda size deneme sınavlarında ve gerçek sınavda uygulayacağınız harika altı tane teknikten ve stratejiden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi canlar, öncelikle sınavda en iyi olduğunuz alandan başlayın. İşte sözel bölüme girdiniz. İlk planda sözel bölüm, Türkçe, din, İngilizce, sosyal her neyse bunlar var. Hangi alanda daha iyiysen psikolojik üstünlük kazanmak adına öncelikle oradan başlamanı tavsiye ediyorum. Çünkü sınav başlangıcında bizim üstünlük kazanıp kaygımızı azaltmamız gerekiyor. Bu da en iyi olduğun alandan başladığın zaman olacaktır. İkincisi ne olur canım? Bak bunu lütfen kulağına küpe et. Hiçbir soruyla inatlaşma. Çözebileceğin çokça soru var. Yani ben on beşinci matematik sorusuyla dakikalarca uğraşmamın anlamı yok. Sen onunla uğraştığında zaman kaybedeceksin. E, kaygın artacak. Kaygın arttığı için dikkatsizlik olacak. O yüzden ne olur? Bak bunun altını özellikle çiziyorum. Hiçbir soruyla inatlaşma. Biz o soruları yapacağız. Sadece o an denk gelip yapamadık. Ama bir yarım saat sonra, bir on dakika sonra kesinlikle yapabilecek gücümüz var. Nasıl olacak bu da? Sınavda turlama yöntemi uygulayın. Yani inatlaşmak yerine. Baktın soru çıkmadı, hemen geç. İşte hepsi bitti diyelim. Matematiğin yirmi tane sorusu bitti. Geriye döndün baktın beş tane soruyu boş bırakmışsın. Sınava ısındığın için, diğer soruları çözerken çok harika ipuçları gördüğün için geriye döndüğünde o bıraktığın beş tane matematik sorusunu, beş tane fen sorusunu çok daha rahat bir şekilde yapabileceği, yapabildiğini göreceksin. O yüzden ne diyoruz? İkinci teknik olarak hiçbir soruyla inatlaşmıyoruz. Turlama yöntemini uyguluyoruz. Yani e, uğraştın, çabaladın, çözemedin mi? Geç, sonra tekrar dönüp o soruyu yapabilme şansımızın arttığını göreceksin. üç.
Artık L G S'de örnek soruları çözdüyseniz şunu görmüş olmanız lazım. Çoklu işlem gerektiren sorular var. Yani gerçekten bir sayfada bir soru var. Dolayısıyla bizden çarpmamızı, bölmemizi, işte yukarıdaki bilgiyi halen daha hatırlıyor olmamız bir sürü done istiyor, bir sürü bilgi istiyor, bir sürü küme var. O yüzden canlarım, ne olursa olsun asla iki bin yirmideki L G S'de zihinden işlem yaparak ilerleme. Çünkü bir yerde kopabilirsin. Bir yerin toplamasında, bir yerin çarpmasında bir şeyi kaçırabilirsin. Bu da aşağıya doğru bir kar topu etkisi yaratıp senin hatalı bir sonuca gitmene sebep olacaktır. O yüzden yeni nesil sorular çoklu işlem gerektirdiği için ne olur? Kalem kullanmadan o soruları çözme. Yani ben zihnime güveniyorum hocam, ben bunları alt ederim. Böyle bir sürece girmenin anlamı yok canım benim. Çünkü bir net bir soru binlerce öğrenciyi geride bırakacaktır. Dördüncü tekniğimiz canım, sınav stratejileri anlamında kodlama yaparken zihnini dinlendirmek adına. Şimdi sınav başlarkenki durumla aradan yarım saat geçtiğinde zihinsel olarak e, ciddi manada yoruluyoruz. Başlangıçtaki gibi değiliz. Zihnini sınavın sonuna kadar dinç ve dinamik bir şekilde, rentable bir şekilde götürmek istiyorsan, her soruyu çok net bir şekilde anlayıp hiçbir dikkat kaygısı yaşamak istemiyorsan, dikkatsizlikten dolayı sorun yaşamak istemiyorsan kesinlikle ama kesinlikle sayfa sayfa kodla. Bu senin zihnini dinlendirmene sebep olacaktır ve dikkatten kaynaklı, dikkat sorunundan kaynaklı problemini minimize etmene sebep olacaktır. Bir diğer tekniğimiz, bu beşinci tekniğimiz oluyor. Sorunun tümünü mutlaka oku. Yani evet, çok soru çözmüş olabilirsin, çok deneme sınavı çözmüş olabilirsin. Artık soruları belki ezberlemiş bile olabilirsin. Ama ne olur? Üstteki bilgi, ortadaki soru, alttaki şıkların tamamını lütfen oku. Çünkü bazen soruda bizden en doğruyu isteyebilir. Senin çözdüğün sorularda doğruyu ister. Ama o gün sınavda en doğruyu isteyeceği tutar. Sen orada eni kaçırdığında, A şıkkı da tuzak olarak e, verildiğinde maalesef hata yaparız. Tekrar ediyorum. Bir soru binlerce öğrenciyi geride bırakmamıza vesile olacak. Bu yüzden sorunun tamamını mutlaka okuyoruz. En son şıkkın noktasına kadar. Son tekniğimiz canım benim, her şeyden önce mutlaka ama mutlaka soruları oku. Yani işte burada sorular var. Bir deneme sınavından örnek vereyim. Ne var? Burada üstte bir bilgi var. Burada soru var. Burada şıklar var. Birinci sırada hem paragraf çözme tekniğidir bu, hem de diğer normal soruları çözmedeki tekniğimiz. Öncelikle soru okunur. Bizden ne istediğini, yani o sorunun bizden ne istediğini bilmemiz lazım. Birinci sırada soru, sonrasında üstteki bilgi, üçüncü sırada da şıklar okunarak ne istediğimizi bilmiş bir şekilde üste gideceğiz. Oradaki bilgileri alıp aşağıdaki şıkları yapabilecek bir noktaya geleceğiz. O yüzden son tekniğimizde canım benim, Her şeyden önce üstteki bilgiden alttaki şıklardan ziyade önce soruyu okumamız gerekiyor. Evet, toparlarsak çok şey biliyorsunuz, çok soru çözdünüz, çok savaştınız, mücadele ettiniz. Sınav anında stratejik hata yaparak bu maçı vermek istemiyorum. Sizin de vermenizi istemiyorum. O yüzden lütfen bugünkü anlatılan teknikleri yarınki denemeden itibaren uygulamaya çalışın. Uygulama sonuçlarınızı da bu videonun altına lütfen yazın. Evet hocam, ben işte matematikten başladığım zaman daha iyi oldu. İşte sayfa sayfa kodladığımda şunu yaşadım tarzında o yorumlar bölümüne lütfen e, yaşadıklarınızı yazın. Bunun dışında bir de bundan sonraki videolarımızda bizi yönlendirmek adına hangi alanda hangi e, sıkıntıyı yaşıyorsanız ona ilişkin, ya hocam şununla ilişkin de bir video çekerseniz çok iyi olur derseniz ona göre de biz bundan sonraki videolarımızı şekillendirmiş oluruz. Evet, güncel rehberlik konularını takip etmek istiyorsanız canlar kanalımıza mutlaka abone olun. Önümüzdeki hafta harika bir video geliyor. Nedir video? Önümüzdeki haftaki videonun konusu netlerimizi L G S'de nasıl artıracağız? Yine dolu dolu bir video olacak. Ee, takip etmenizi ve izlemenizi hararetle tavsiye ediyorum. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.